Ona da değinmemiz gerektiğine inanıyorum. Yani e, kimden başlayalım? <laughs> Yani ırkçılıkla milliyetçilik aynı şeyler mi?
Fark etmez yani. Yok, çok farklı. Yani şimdi e, genel olarak evet, birbirine karşı e, karıştırılan kavramlar bunlar. Yani millet kavramı on dokuzuncu yüzyıllarda işte ilk defa Avrupa'da, Batı'da kullanılmaya başlanıyor. İşte sosyolog Durkheim bu kelimeyi kullanıyor. Sonra Ziya Gökalp Türkiye'ye o kelimeyi kullanıyor. Orada da e, işte ümmet olarak bazen tercüme ediliyor, bazen milleti İbrahim olarak e, tercüme ediliyor. Yani farklı konularda kullanılıyor. Avrupa'da ilk kullanma e, tarzı nation olarak, nation olarak kullanılıyor. Ve e, Türkiye'de aslında milliyetçilik dediğimiz zaman ırkçılıktan bahsetmiyoruz. Bu işte karıştırılan mesele o zaten. E, biz daha fazla Amerikan literatüründe e, patriotizm, vatanseverlik, aynen.
Vatanseverlik,
Vatanseverlik olarak kullanılan e, kavramın karşılığıdır milliyetçilik. İslam alimleri de öyle yapar, dikkat ederseniz. Milliyetçiliği ikiye ayrılırlar. Derler ki bir müsbet, yani pozitif milliyetçilik vardır. Bir de menfi milliyetçilik vardır. Pozitif milliyetçilik vatanı sevmekten gelir. Hatta çok zayıf da olsa bir hadis vardır bu konuda. Vatan sevgisi imandandır diye. Hadisçiler der buna, işte çok zayıf da olsa anlam olarak doğrudur derler. Yani mevzu hadis olmasına rağmen doğrudur. Vatan sevgisi imandandır. Ve İslam alimleri de der ki evet, böyle bir milliyetçilik İslam'da vardır. Ee, yani yanlış olan bir şey değildir. Ha, menfi milliyetçilik o da tabii ki ırka dayanan bir şeydir. İşte üstünlük. Ben daha üstünüm. İşte bizim ırkımız daha üstün. İşte Türkler Kürtlerden üstündür. Araplar İngilizlerden üstündür. Bu menfi milliyetçiliktir. Bu tabii ki e, ırkçılıktır.
ırkçılığa giren, ırkçılık yani, evet.
Bu. Bunun Türkçesi ırkçılıktır. Ama bildiğimiz e, milliyetçilik kesinlikle ırkçılık değildir. Zaten
Yani milliyetçiliği şöyle de algılamak mümkün mü? Yani bir insanın e, teknolojik yönden, işte ekonomik yönden e, vatanının yaşadığı toprakların e, daha refah içerisinde olmasını istemesi, yani her alanda başarı elde etmesi ki, yani böyle bir şeyi istemek, yani bugün Türkiye'yi ele alalım, İran bundan faydalanmayacak mı?
olmasını istemez.
Irak faydalanmayacak mı? Yunanistan, işte ne bileyim biz mesela Amerika diyelim. Amerika'nın bulduğu icatlar, işte ne bileyim teknolojide e, yaptığı reformlar vesaireler, bundan tüm dünya faydalanmakta. Yani bu noktada e, bu şekliyle milliyetçiliğin diğer milletlere de faydası söz konusu. E, bu biraz da görmezden geliniyor. Dediğiniz gibi milliyetçilik genelde ırkçılıkla aynı kefeye konulmaya çalışılıyor. Bu da daha çok o kavramın e, içi boşaltılıyor bu şekilde.